Sabah olur çocuk gider oyuna. Oynar oynar taş doldurur koynuna. Oynar oynar taş doldurur koynuna.
Merhabalar sayın seyircilerimiz, bir program daha sizlerle birlikteyiz. Efendim bu programda sizlere bor madeniyle, zilisiyle, zeybekleriyle ün yapmış bir beldemizden sesleneceğiz. Eskişehir ilimizin Seyit Gazi ilçesine bağlı Kırka'dan en derin sevgilerimizi, saygılarımızı sunarken her zaman olduğu gibi ekranlarınızın başına hoş geldiniz diyor ve sizi Kırka'nın bu güzellikleriyle, kültür değerleriyle baş başa bırakıyoruz.
Sayın seyircilerimiz, bir anne babanın en büyük varlıkları kimlerdir? Tabii ki çocukları. Doğduğu günden evleninceye kadar törelere göre annenin babanın çocuklara karşı görevleri vardır. E, erkek çocuk olunca tabii ilk görev nedir efendim? Tabii ki onların sünnet düğünleri ve ilk mürüvvetleri. Efendim şimdi e, Eskişehir ilimizin Kırka beldesindeyiz ve burada güzel bir sünnet düğünümüz var. Gökgöz ailesinin çocukları Mustafa ve Mert'in sünnet düğünleri var. Onlar da törelerine göre, geleneklere, göreneklere uygun bir sünnet düğünü yapıyorlar. E, biz kendilerine teşekkür ediyoruz. E, şimdi onların duygularını öğreneceğiz. E, yataklar hazırlandı, görüyorsunuz. Bütün eş, dost, halalar, teyzeler hep bu sünnet düğününe yardımcı oluyorlar. E, yemekler kaynıyor, e, misafirler e, gelecekler, hediyeler gelecek, çocuklarla eğlenceler yapılacaklar. Evet, törelere uygun bir sünnet düğünü de bize ekranlarımıza getireceğiz. Evet, şimdi Yıldız Hanım, söze isterseniz hanımdan başlayalım değil mi Ahmet Bey? <laughs> Şimdi hanımlar tabii çok yoruldular değil mi? Toplandınız böyle kız kardeşlerinizle yatakları hazırladınız değil mi? Bir taraftan yemek hazırlıkları, ev misafirler geliyor. Dolu dolu böyle üç gün yaşayacaksınız. E Allah yardımcınız olsun diyoruz. Şimdi evvela bir yataklar tabii bir heyecandır bu yatak hazırlanması değil mi? İki tane de oğlunuz var.
Bir sene önceden başlıyor.
Heyecan değil mi? <laughs>
Yani heyecanı, çeyizini, hani o havlusuymuş, yazmasıymış, onları yapması, şey yapması.
Evet, şimdi arkada havlular görüyorum.
Bir sene önceden oluyor.
Nedir o havlular?
Onları arabalara takacağız.
Gezmeye çıkan çocuklar değil mi?
Gezmeye çıkanlara, servistekilere takılacak.
Hediye gibi veriyorsunuz değil mi?
Boynuna asılacak, evet.
Evet, boynu asılacak.
Hediye.
Şimdi tabii görüyorum iki tane yatak hazırlamışsınız. İşte Mustafa'cığım ve Mert'in böyle iki tane güzel yatağı var.
Evet.
Bunda da çevreler falan süslü, arkada da süsler var falan.
Evet.
E, ne kadar zamanda hazırladınız? Kimler yardım etti size?
Bir akşam uğraştık.
Uğraştınız. Kimler vardı yardım eden?
Ee, kardeşlerim, komşular, bir de toplaştık işte, evet.
Kardeşleriniz mi? Evet. Ne güzel değil mi? Böyle günlerde hep komşular gelirler böyle.
Tabii.
Kardeşler gelir.
Kınası birkaç gün önceden sarılıyor zaten.
Evet.
Kınaları paketliyoruz orada. Mendillerini hazırlıyoruz.